Selamlar arkadaşlar. Sevdiğiniz kişinin güneş burcu, ay ve yükselen burcu balık ise bu videoyu dinleyebilirsiniz. Size dair içinde neler tutuyor, neler bastırıyor. Onunla alakalı bir içgörü, öngörü elde edebilmek amacıyla bu videoyu niyetlenip çekiyorum. Şimdi dizilimi gerçekleştirelim. Ben burçları karışık karışık gitmek istiyorum. Hissiyat olarak hangi burcu çekmek istiyorsam. Yani <laughs> her burç gelecek tabii ki de, her burç gelecek de sıra sıra gittiğimde sondaki burçlar nasıl sabırla bekliyorlarsa yani baştaki burçlar da bekleyebilirler. Mesela balık burcuna yazık değil mi? Son burç. Yani o yüzden şey olmasını çok fazla doğru bulmuyorum, istemiyorum da. Neden şöyle yapmadınız, neden sırayı bozdunuz diye. Canım öyle istedi. Bir kural yok ki, tarotta da bir kural yok. Şu karttan da alıp başlayalım. Evet, sevdiğiniz kişi balıksa bakalım size dair içinde neler saklıyormuş. Kader çarkı, tilki, boğaz çakrası ve düşünme. Bu kişinin iç dünyasında daha çok zihninin alt planlarında, düşünme merkezinde, ifade merkezinde bir gizlilik çıktı. Kendisiyle alakalı da sizinle ilgili de durumları sorguladığını görüyorum ama bunu yaparken çok ayağı çabuk biçimde hızlıca yapıyor. Sanki yanlış bir hamlede bulunurum diye tedbirli bir ilerleyişi de var. Hata yapmamak adına kurnazca yaklaşımlar sergilediğini de görüyorum. Bir de düşüncelerini aktarmada, duygularını söylemede çekingen olduğu da çıkmış.
Şöyle bir şey var. Başarısız olma korkusuyla beraber değişim kendisini ne tarafa götürecek bundan da çok emin olamadığı için iç dünyasında ben çok derinlik göremedim. Düşüncelerini gerçekliğe yansıtma konusunda ve bunu ifade etme konusunda çarpıttığını görüyorum. Evet, hem bir temkinlilik var, tedbirli olma hali de var. Ama düşüncesini ifade ederken inkar çalıştırıyor olabilir. Yalan söylüyor olabilir, gerçek hislerini ifade ettiğini ya da düşüncelerini ifade ettiğini düşünmüyorum. Benim kendi kartımdaki sayıyı topladığımda da 10 yapıyor. Kader çarkının numarası da 10. Sizinle ilgili bir alana giriş yapmak istediğini görüyorum. Size dair çok fazla işaretler aldığını görüyorum. Bir taraftan da bu işaretleri görmezden geldiği için beyninin, zihninin geri planına kurnaz bir biçimde atıyor da olabilir. Mantık odaklı bir insan gördüm şu anda enerji olarak. Ve sizinle alakalı durumlarda yaşadığı her ne varsa kendisini değişime götürme konusunda sıkıntılar hissediyor. Çok değişmek istediğini, buna hazır olduğunu görmedim. Şu anda size dair şeyleri de sorguladığı bir dönemde değişim korkusu var kendisinde. Ve sorumluluk almaktan biraz kaçtığı, kaçındığı için size bunları aktarma biçimi, söyleyiş tarzı farklı olabilir. Ben daha çok burada hislerinden kaçan birisini gördüm arkadaşlar. Çünkü hislerine göre hareket ederse biraz daha ciddi adımlar atmak durumunda kalacağını biliyor ve mantığına göre hareket etmeyi daha kolay buluyor. Yanlış bir yöne doğru giderim, hatalar yaparım diye de şüpheleri var ve sizinle ilgili şüpheleri de iç dünyasına bastırıyor olarak gelmiş. Mesela yeni tanıştığınız bir insansa bu kişi sizden etkilendiğini söyleyebilirim ama ilişkiyi başka bir aşamaya taşımakla alakalı o duygu kanalına girmekten korkuyor. Başarısız olma korkusu, değişimi yönetememe, değişimin onu kötü bir tarafa götüreceğine inanma, kendi kendine inkar çalıştırma, ufak tefek oyunlarla yalan söyleme gibi durumlar var. Baktığım zaman sezinsel yanına bakalım.
Sizinle ilgili bir karar almaya da çalışıyor. Hayatına duygusal konulara dair bir karar alması gerektiğini de bilip bunu kendisine yanlış ifade ettiğini, ifade etmediğini de görüyorum. Parasal anlamda güçlenmeye ihtiyacı var. Kendisini kontrol ediyor duygusal açıdan. Kendisi sizinle ilgili kıskançlık duygularını da iç dünyasında yaşıyor. Bunu göstermiyor. Göstermemek için elinden gelen çabayı da gösteriyor. Sizin onu kıskanmanız durumunu da sezinliyor olarak gelmiş. Parasal konulara dair güçlenmek ve hırslanmak da istiyor. Sevgili arkadaşlar. Şimdi ben daha çok şu karttaki figüre baktığımda buradaki terazinin bir kefesine kalbini koymuş, diğerinde bir tüy var. Duygularını hafifletebilecek bir takım yöntemler, yollar aradığını görüyorum. Ama bu o kadar ayağı çabuk kestirme yoldan hızlı bir biçimde ve yüzeysel oluyor ki elini taşın altına koyup sorumluluk alma konusuna çok hazır hissetmediğini ve bundan kaçındığını görmekteyim. Düşüncelerini de gizliyor. Parasal anlamda güçlenmek istiyor. Zengin olma tutkusu var. Bakın buradaki adam <laughs> para babası gibi resmedilmiş. Arkasında bir kasa var açık bir biçimde. Kasanın her bir tarafı paralarla, altınlarla, bir şeylerle dolu. Mantıksal yanı şu an için duygu değil, kariyer, kariyerde güçlenmek, kendini geliştirmek, bilgi depolamak yönünde ağır basıyor bu insanın. Dolayısıyla şu anda terazinin şu kefesinde duygularını yönetmenin yollarını ağır, ay konuşamadım, <laughs> duygularını yönetmenin yollarını arıyor. Kalbinin ağır basmasını istemiyor. Tutarsız bir enerjisi var bu kişinin. Şu ana kadar açtığım kartlarda herhangi bir hoşlanmama duygusu ya da sevmeme duygusunun olduğunu düşünmüyorum. Sadece kararsız ve kendine karşı da çok fazla dürüst değil. Duygularını, düşüncelerini içinde yaşamayı tercih ediyor. Duygularını açığa çıkarma konusunda isteksiz, bilinçli de bir suskunluğu var.
Kendi hayatıyla, geleceğiyle ilgili planlar, projeler yaparken iç dünyasında ikileme de düşüyor. Bir de duygusal konulara ilişkin sorumluluk alma konusunda kendini hazır hissetmiyor olarak gelmiş. Peki bu insanın neye ihtiyacı var? Kafa karışıklığının, şüphelerin ve korkuların gitmesine ihtiyacı var. Çözemediği şeyleri çözmeye ihtiyacı var. Bakın burada şifreli bir bilgisayar resmedilmiş. Bu mekanizma kapalı, açılmıyor. Yani kendisinin hayatında anlam veremediği, kafasının karıştığı, kendini bulanık hissettiren durumları çözmek adına bir şifreye, bir buluşa, bir çözüme ihtiyacının olduğunu görüyorum ki bunu yapabilecek kişi de kendisi aslında. O liderlik vasfını öne çıkarması gerekiyor. Ne yapılması gerektiğini bilmesine karşın ışığın nerede olduğunu görmesine ve şifrenin de kendisinde olduğunu bilmesine karşın kolay yöntemlerle başarı sağlamak ya da duygusal konulara dair elini taşın altına koymak istememesi onun bu kafa karışıklığının önüne geçemiyor. Bulanık ve güvensiz hissediyor. Şüpheleri, korkuları çok fazla var. Bunlardan kurtulmaya ihtiyacı var. Yeniliğe açılmaya ihtiyacı var. Değişimin kendisini ne tarafa götüreceğini bilmediği için korku çalıştırdığını görmüştüm. Her şeyi çok fazla düşündüğü için kafası allak bullak bu insanın. Yenilikten korkuyor ama tarot kartı da her şeye çok fazla yapışık olma, kendini yeniliğe aç dedi. Bu kişinin mekanizmasını bir bilgisayar olarak düşünün. Ya da şuradaki kasa gibi bakın. Belki bu kasa size açılacak, şifresi de kendinde ama şüpheleri ve korkularından dolayı kapalı bir mekanizma. Kalbini açamıyor. Bu burayaydı. Eğer ki de bu kişiyi anlayamıyorsanız duygu mantık dengesi iyi çalışmıyor. Kendine karşı dürüst değil. Hoşlanmasına rağmen her şeyi çok fazla eleştirip didikliyor. Daha çok fikirlerini, duygularını içinde yaşamaya alıştığından, içinde de bir taraftan çözemediğinden böyle bir sıkıntısı var. Bu arada eğer ayrıldığınız, aranızın kötü olduğu kişi için dinliyorsanız şöyle bir senaryo da geliyor. Sizi gizliden gizliye takip etmesi. Çaktırmadan bunu yapması.
Sizi özlemesine, kıskanmasına ve hala duygularının olmasına karşın korkularından, şüphelerinden kaynaklı bunu size yansıtmaması durumu da var. Ancak size baktığını söylemek isterim. Şimdi gelelim bedeninde bu kişiye dair neler var. Hem bir tutku var hem de kendine karşı gösterdiği bir öfkesi var. Suratına bakar mısınız? Niye benim telefonum? Evet. Ben bulanık bulanık çekiyormuşum. Şimdi sabitledim, düzeldi. Size baktığında çok yoğun bir enerji, çok yoğun bir tutku hissediyor. Ama kendisiyle de sanki çok savaşıyor. Kafası o kadar çok iğneleyici diyaloglarla dolu ki kendi kendine de söylendiğini görüyorum. Bu kişinin zihninde çok fazla bir savaş var. Beden olarak kalbiyle kafası arasında bir savaş olduğu çıktı. Tutkuları uğruna savaşmak zorunda olduğunu da biliyor bir diğer taraftan. Ve kendine karşı dürüst olması için adalet kartı, hayat onu zorluyor. Kendine de adil davran, karşındaki kişiye de adil davran, adilce yaklaşımlar benimseyerek bir takım çözümler bul diyor ona. Kalbine bakalım. Size özlediği çıkmış. Kalbinde her şeyi iyileştirme isteği var. Size karşı hala çok yakın hissediyor. Gelin görün ki adamın arkasındaki canavarımsı yaratığa bakın. Korkuları da onun peşinden geliyor. Duygulardan da korkuyor. Gidişat sağlam, sağlıklı olur mu diye düşünüyor. Geçmişten bir bağlantınız olabilir bu insanla. Sizi hatırladığında aslında içi huzurla dolmasına karşın kendi korkuları bazı şeylerin önüne geçiyor ve hep kararsız kalıyor, ikilemlerde kalıyor. Bu insanı çok zaten şurada anlamıştım ikilemli olduğunu. Adım atsam mı atmasam mı? Bir şey söylesem mi söylemesem mi? Aşk için olumlu bir karar alsam mı biraz daha mı beklesem? İçimde mi yaşasam duygularımı? Şimdi zamanı değil, zamanı gelince söylerim. Ama o zaman geldiğinde de kendinde o cesareti hissedemiyor. Böyle bir kısır döngüye saplanmış. Bu döngüyü kendisi yavaşlatıyor diyor tarot. Benliğine bakalım. Benliğinde de aşması gereken engeller çıktı. Özlem olmasına rağmen inatçılık, soğukluk.
Kendi benliğinde bir takım durumları temizlemesi lazım. Bakın buradaki adam eline orağı almış, biçme aleti, otları temizliyor, yoluyor. Kendi benliğinde bunu yapmaya çok fazla ihtiyacı var. Kendini olduğundan daha az ya da bazı durumlara göre daha fazla gösteriyor bu kişi. Mesela korkak bir insan olduğunu görüyorum. Kendisini öyle göstermeyebilir. Ben çok güçlüyüm diye, ama iç dünyasında korkularıyla her daim savaştığı çıktı. Kişiliğinin bazı yönlerini gizlediğini söylüyor bu kart. Başarısız olma korkusundan dolayı yapıyor bunu da. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ve size dair, size gelirsem, ben bir takım temizleme durumlarını yapacağım, edeceğim. De nasıl? Önümde büsbüyük karlı bir dağ var. Onu nasıl aşacağım? Bu doğrultuda kendisine çok fazla güvenmiyor. Baktığımda hayat kendisine güvenmesi için onu sıkıştırıyor gibi. Size kendisini açması için. Ama bakalım bu sürecin sonunda neyin farkında olacakmış. Bakın, Aşıklar kartı ve mektup. Bu sürecin sonunda şu ilk başta bireysel ifade merkezi konuşma boğaz çakrası kartımız gelmişti. Bu insan sizinle konuşarak rahatlayacağını, aşkla alakalı bir karar aldıktan sonra üzerinden bir yükün kalkacağını fark edecek. Bir iletişiminiz, haberleşmeniz olacak. Yakınlaşabilirsiniz. Çünkü sizi özlemiş. İç dünyasında zaten korkuları olduğu için bu korkuları örtbas etmeye çalışıyor. Kendini kapatıyor. Hayır hayır şimdi zamanı değil diyor. İkileme düşüyor, başarısız olacağım diye. Ama o kararı hayat ona aldıracak dedi. Aranızda geçmişten gelen bir bağ var, ruh eşi bağlantısı olabilir, ikiz ruh. Bir kısmınız için de karmik bir durum tamamlanacak, ilahi adalet sağlanacak dedi. Yazışmalar, iletişim kurmalar, haberleşmeler görünüyor. Kendini ifade etmeden, bir takım durumları anlatmadan o hayal ettiği durumlara ulaşamayacağını idrak edecek bu insan. Ve küsseniz barışacaksınız, ayrıysanız tekrardan başlayacaksınız. Yeni tanıştıysanız ama bu kişi sizin için işte böyle bir şifreli bilgisayarsa çözeceksiniz. Şu anda bile taşlar yerine bir kısmınız için oturacak olabilir. Kendini açacak olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Evet, bu açılım için de söyleyeceklerim bu kadardı. Benden özel danışmanlık almak isterseniz eğer liliumtarot@gmail.com adresinden ya da @liltarotyum Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize sevgiler.